Çok ciddi manada destekler vererek hem tohum anlamında hem gübre anlamında ve sahadaki mutlaka hiçbir dekar alanın bir karışın boş kalmayacağı şekilde üretime geçmemiz gerekiyordu.
Öyle de oldu. Kahramanmaraş merkezli depremlerden etkilenen bölgelere pozitif ayrımcılık yapıldı.
Tarım Bakanlığı olarak da biz bütün desteklerimizi öne alarak bir an önce çiftçilerimizin hesaplarına hem parasal hem aynı hem de nakdi olarak gerçekleşmeler yaptık. Hatta bizim mazot gübre desteklemelerimiz mutlaka ve mutlaka daha sonradan yatırılıyordu. Deprem bölgelerinde Sayın Bakanımızın talimatıyla öne alındı ve herkesin anında mazot gübre paraları hesaplarına aktarılmış oldu. Yaptığımız bütün projelerde önceliğimiz deprem oldu ve bu depremden etkilenen çiftçilerimiz oldu. Bugüne kadar o bölgede en öne çıkan ürünlerimizden bazıları buğday ve bununla birlikte aynı zamanda şeker pancarı, bununla birlikte aynı zamanda biber ve İslahiye bölgesinde olmazsa olmazımız bizim hem üzüm var, zeytinimiz var. Ve bu alanlarla ilgili ciddi manada çalışma yaptığımızda burada hiçbir çiftçimizin zarar görmemesi için her türlü önlemi aldık.
Tarım ve Orman Bakanlığı Nurdağı ilçesinde geçen sene 100 milyon lira üzerinde, İslahiye'de ise 130 milyon liraya yakın destek sağladı. Destek ve hibelerle tarım arazilerinin hemen hemen tamamı ekildi.
Elhamdülillah şunu çok net bir ifadeyle söyleyebilirim ki Gaziantep için arz ediyorum. Nurdağı ve İslahiye başta olmak üzere bir karış yerimiz boş kalmadı, bir fidan yerimiz boş kalmadı.